Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz. <clears throat> Ee, ilk önce şu yazıları okuyacağım. Bildirim bildirimler ormanda doğal olmayan bir şekilde iki, iki ayağı üzerinde duran bir ti, tilki hakkındaydı, hakkındaymış. Ertesi hafta dört çocuk kaybolmuş. Ormanla ilgili bir şeylerin çok yanlış olduğu açıkmış. Polis araştırma yapıplar hakkında hiçbir ipucu vermedikten sonra orman halkı açılmış. Ormanın gizemlerini çözmek ve olayları anlamak için doksan dokuz geceye sahipmişiz. Bir dakika lan, bunu niye biz araştırıyoruz şu anda? Neyse. Arkadaşlar ilk önce bunu şu an söylüyorum. Videonun başında söylemem gerekiyordu. Unuttum. Çekilin önümden. Kanalıma Özüm konuştuk kelime. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Ben niye bu kadar yavaş yürüyorum? Koşamıyorum ben. Gireyim mi? Yok, girmeyeceğim. Aa, Türk Ömer. Hayırdır birader? Oğlum. Ne what the? Gir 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 bir kişi. Hoştur. Hop. <laughs> Çıkışa basmayı denedim de olmadı. Ormanda doksan dokuz gece hayatta kal, kayıpları bulmak ve çocuklara yardım edecek. Ya şuna kameram izin verse yapacağım ya. Kameram, şu kamera kullandırtmıyor. Şu bilgisayar. Ha, bir dakika, ne? Ha, tamam. Kafayı. Hoppa, gel buraya, gel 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 gel. Sınıf kampçısı takıldı, gel. Hop vur. Hop bir, hop iki, hop üç. Aldık. Bu ne? Eski efendim pili çok düşük ya. Mortel. Bir tane tavşan ayağı bulalım. Yeter yeter. Orası olmaz kardeşim. Oraya gitme lütfen. Kafayı yemek üzereyim. Oğlum. Buga girdi lan tavşan. Harbi vuramıyorum lan. Buga girmiş. Aa, buga giren tavşan görenleri şaşırttı. Hop hop. Yes dostum. Bu dostum işte bu.
Hayırdır birader, ben bunu kesmeyeceğim. Çok sevdim ben bu ağacı. Kesmiyorum birader. Oyun onun keselim diye oraya koymuş ama ben kesmeyeceğim. O ağaç benim ağacım artık. Dı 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 dın dın dın. O ağacı asla kesmeyeceğim. Ah tohum. Şimdi gidip ateşimizi yakalım. What? Ne? Odun. Odun, oduncu, odun, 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 oduncu, odun, odun, oduncu, odun, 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 oduncu, odun, odun, oduncu, odun. Heh ya şöyle. Sekizinci güne kadar bir planım var. Sekizinci günde bilmeyenler varsa yemalar geliyor, yemalar. Yemalar. Yani yağmacılar mı birine tapıyorlarmış, canavara tapıyorlarmış. Öyle bir şeyler var. Ama bilmiyorum. Ormanda, ormanda kaybolmuşlar. Derbi. Oğlum vur artık he. Benim baltayı geliştirmem lazım. Arkadaşlar bir yeri yanlış yaparsam lütfen bana söyleyin. Lütfen bana söyleyin. Ve ben de orayı düzelteyim arkadaşlar. Yanlışım varsa yorumlara yazın. Yorumlara. Hani şu altta yorumlar var ya. He oraya. Gece yaklaşıyor. Oğlum ilk gece saldırmıyor bu ya. Bu yüzden devam. Ben birazcık kasılıp geliyorum. Önemli bir olay olunca hemen söylerim. Keşfe çıkacağım zaman da açarım. Siz sıkılmayın. Arkadaşlar şu an ikinci gecedeyiz. Eğer bu videoya beş like gelirse bu, bu videoya beş like gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Neyse. Şey yapacağım şey. Ya şey. Aa! Köpek balığı ısırması iki gireceğim. Oh. Konuşabildim. Neyse arkadaşlar. Önemli bir olay olunca hemen yayın açarım. Pardon video. Arkadaşlar o kutsal an geldi. Bu ağacı ayin yapıp keseceğim. Onnana onna onnana onna onnana onna onna onnana onna onnana onna onnana onna onnana onna onna na onnana onna onnana onna koka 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 guli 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 guli. Lan kesil artık ha. Ağaç düşünce adam.
Ya oğlum. Ay hey. Ah. Dikebiliyor musun buraya? Oha oğlum. Heh, diktim. Başardım. Şimdi derdine derman Spiderman'dan Deadpool'a derman Spiderman. Hmm. <laughs> Sandık açmaya gidiyoruz. Ve keşfe çıkacağız biraz. İnşallah iyi balta gelir. Amin. Siz beni görmediniz, ben de sizi görmedim. Hadi bay. Deadpool'a derman Spiderman'dan derdine derman Spiderman. Oh. Kurdu aşağıda buga soktum. Oo, kaç mermim var? on iki R'ye. Ne yazıyor lan burada? Geyik bütün gece beni kovaladı. Sadece güneş doğduğunda, kaybolduğunda kurtarıldım. Bahse girerim ki orman kenarında bilim laboratuvarında bazı cevaplar var. Gir kardeşim bahse gel. Bak. Benim bu. Ya. Bilim laboratuvarı. Ya. Elimize. Aha, bilim laboratuvarı. Tuvalet. Oo, bir dakika. Tuva. Ya oğlum buraya mı geldin cidden ya? Hah? Gelme buraya. Açıl susam açıl. <laughs> Yay! Yıldızlı balta. İyi balta yani. Burada F attım. Oo, burada kömür var. Şimdi bunu götürüp yakacağız. Ateş neredesin? Heh, ateş sembolü. Spiderman, Deadpool'a derman, Spiderman. Gece yaklaşıyor. Varmam lazım ateşe. Ateşe varmam lazım. Kurtlar ısırıyor ama varacağım o ateşe. Varacağım. Vardım. Işınlanabiliyorum. İnternetim çok kötü çünkü. Bir şey oluyor lan. Oğlum bir şey oluyor. Ya oğlum. Peşime geldi şu ya.
Koş ateşi. İşte koşuyor. Özel kurttan kaçan. Kurt kaçan. Kurttan kaçan. Anam bu benim ateşime gelmiş ben yiyeyim diye. Ay ben seni yerim. Sen ben yiyeyim diye ateşime mi geldin? Aha. Bir şey olacak. Hissediyorum bir şey olacak. Bir şey olacak. Yoksa dördüncü gün diye va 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 müziği çalmaz. Dünyanın en ama Aa, acaba burada ne var? Sen beni görme, ben de seni görmeyeyim. Tamam mı dostum? Tamam mı kurt dostum? Sen beni görme. Ben de seni görmeyeyim. Heh şöyle. Heh şöyle. Sen beni görme, ben de seni görmeyeyim. Kusurlu günümdeyim ben ha. Wow. Çıkmadı. Hayır, tekrar deneyeceğim. Ben bunu neden bunu deniyorum biliyor musunuz? Ee, zaman geçirmeye çalışıyorum. Bakın bunu buldum mesela. Ya zıplayamıyorum. Sen beni görme, ben de seni görmeyeyim, evet. Aha, ne buldum? Vallahi bir şey buldum. Ben bir şey buldum. Ben bir şey buldum. Sen beni görme, ben de seni görmeyeyim. Kapıyı aç, burası ne? Bir sürü demir çıktı. Oo, kaçıncı milyon kaç milyonuncu sandık aç. Birkaç gün keşif yapacağız artık. Yahoo! Oo, bugün Charlie's Chair. Chapley's Chair. Derdine derman. Dermandan dert bula derman. Arkadaşlar, bugün sizlerle birazcık daha keşif yapıyoruz. Birinci çocuk. Gideceğim. Ucundan ucundan öldüreceğim kurtları. Koşacağım ve bunu pişireceğim arkadaşlar. Hepsini teker teker ateşe bırakacağım arkadaşlar. Birinci çocuk.
Wow, wow, wow. Hepsi de baltalı. Adamlar beni almaya geliyor ama o sırada ben. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Git. Ya Allah'ım, arkadan da bu vurdu. Allah'ım, ben ne yapacağım? Gelin lan ha. Ha gelin lan. Gelin lan. Sizden korkmuyorum lan. Bu kadar mıydı? Ya cidden bu kadar mıydınız ya? Ne? Ne? Neyse. Oo, bir tane daha mermimiz varmış. Bununla ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hayır, yüzde doksan sekiz. Birazcık odun toplayalım. Biraz. Derdine derman Spiderman'dan Deadpool'a derman Spiderman. Derdine derman Spiderman'dan Deadpool'a derman Spiderman. Arkadaşlar bugün derdine derman Spiderman'dan Deadpool'a derman. Arkadaşlar telefonun şarjı çok az. O yüzden biraz yayını bitireceğim. Devamını istiyorsanız, hani bunun devamını istiyorsanız telefonun şarjı yüzde yüz bir şekilde çekmeye devam edeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Olmayı unutmayın. Bye bye.